Merhaba dostlar, hepinize selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul bist yüz Endeksi şu anda saat on sekiz civarı bu videoyu çekerken ben ve günü bir nokta on dokuz pozitif devam ettiriyordu arkadaşlar. Ama endeks henüz daha kapanmadı. Saat on sıfır dörtte kamu aydınlatma platformu bildirilen bir haber ile karşınızdayız. Evet, son zamanlarda sıkça duyduğunuz gibi bedelsiz sermaye arttırımı başvuruları devam ediyor ve Hitit Bilgisayar'da Hitit Bilgisayar Hizmetleri Anonim Şirketi yüzde yüz otuz beş oranındaki bedelsiz sermaye arttırımı için arkadaşlar Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuruda bulunmuş. yüz yirmi yedi milyon beş yüz binlik sermayesini kayıp te-, sermaye tavanı içerisinde kalmak şartıyla üç yüz milyona şirket çıkarmak istiyor. Burada dikkat edilmesi gereken A, B ve C grubu üç tür Borsa İstanbul'da hisse var. İşlem görmeyenlerin de çok olması. Onlar da haliyle bedelli sermaye, bedel sermaye arttırımına katılmış olacak. İki tane A grubu ve B grubu iki tane hisse var. altmış iki milyon dört yüz kırk üç bin dört yüz otuz dokuzar adet hissede arkadaşlar iç kaynaklardan bedelsiz bu kadar artmış olacak hisseler ee, ve yüzde yüz otuz beş olacak. A ve B grubu da ve borsada işlem gören küçük bir miktar var. otuz beş milyon yüz doksan iki bin, o da yüzde yüz otuz beş artmış olacak. yüzde yüz otuz beş oranındaki bedelsiz sermaye arttırımı için S P K'ya başvuru yapılmış. Bakalım sonucu bekleyip göreceğiz. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız ve bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirimleri, bildirim zilini açmayı unutmayınız.